Herkese merhaba, ben avukat Dorukhan Oğuz. Oguz Law ile Bu Hafta Ne Oldu serimizin videosuyla tekrar beraberiz. İlk haberimiz, Cumhuriyetçiler Dignity Act iki bin yirmi beş adında bir yasa tasarısı çıkarttılar. Buna göre insanların sınır dışı edilmesini korumak istiyorlar. Bunu da şöyle yapmak istiyorlar. beş yıldır burada yaşayan, suç kaydı olmayan, vergisini ödeyen, burada yaşayan ve sağlık sigortası olan kişilere Amerika'da kalma yolunu açmak istiyorlar. Ben açıkçası Trump yönetimi altında mevcut meclis yasa durumuyla bunun pek gerçekleşeceğini düşünmüyorum. Ama tabii ki bu güzel bir şey. Umuyoruz geçer diyelim. Bundan biraz geçen hafta bahsetmiştim. Amerika'da doğumla ilgili artık hiçbir problem kalmadı. Bununla ilgili iptal geldi. Şu anda mahkemeler buradaki yapılan kararı durdurduğu kesinleşti. Yine geçen hafta duyurduğumuz bir olay vardı hatırlarsanız. Artık I C E kefalet yani bond verilmeyeceği yönünde kanun yorumlaması istemişti ve hatta bazı duruşmalarımız olduğunu söylemiştik. Maalesef biz bu kararları görmeye başladık. Konuştuğum Amerikalı meslektaşlarımda da yüzde doksan beş doksan dokuz oranında hakimlerin kefalet yani bond vermediğini gördük. Sınırdan gelenler için. Vizeli gelenler için aynı şey söz konusu değil ama sınırdan gelenler için eğer tutuklama olursa şu anda kefaletle ilgili çok ciddi problem yaşıyoruz. H bir B'lerde de bir gelişme var. Dediler ki H bir B'deki kişileri maaş skalasına göre artık alalım. Bu şu demek oluyor. Eğer siz Amerika'ya geldiniz, okudunuz veya gelmediniz hiç ve tecrübeniz azsa size daha düşük bir maaş skalası belirleneceği için bu Trump'ın yeni H bir B sisteminde maalesef seçilemiyor olacaksınız. Burada daha senior dediğimiz, daha kıdemli kişilerin seçileceği bir sistem tasarlıyorlar. Umuyoruz bu da geçmez. Gelelim ofisimizde olan güzel haberlere. Work and Travel'la gelen çok sayıda kişiye öğrenci onaylarımızı aldık. Aynı zamanda bir sürü seyahat belgesi onaylarımız geldi. Bu hafta aldığımız güzel bir E iki haberimiz var. Birazcık içeriğinden bahsedeceğim. Bir konsolosluktan toplamda seksen üç bin dolara E iki onayı aldık. Hatta belki sizin de tanıyacağınız çok ünlü bir araç modifikasyon hizmeti veren bir şirkete yatırımıyla. Biz normalde konsolosluklarda yüz elli bin dolar ve üstü yatırımla alınabileceğini aslında söylüyoruz. Ama bu örnekte gerçekten çok güçlü bir işletmeye güzel bir yatırımla, güzel bir iş planıyla da çok daha düşük miktarlara konsolosluktan bunun alınabileceğinin örneğini biz de görmüş olduk. Biz burada tabii ki bu riskleri müvekkilimize anlatmıştık, yatırım tutarının beklediğimizin altında olduğunu, ama kendisi bunu kabul etti. Güzel de bir dosyayla kabul olduk. Buradan da kendisini tebrik ediyoruz. Bu haftaki göçmenlik haberlerimiz böyle. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek dileğiyle.